Bu parçada numaralı sözcüklerin anlamca karşılıkları aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Şimdi baktığımızda etmenlerin derken arkadaşlar buradaki bir etmen tabii ki de faktör olması gerekiyor. Daha sonra burası zaten çok kolay olmuş. Bellek deyince hafıza hemen aklınıza gelmiştir. Deneyimlenmesiyle derken arkadaşlar onun tecrübe etmesi, deneyimlemesi doğrudur. Cevabımız gençler ne olacaktır? A şıkkı olacak. Başarının yolu konuşmayı bırakmak ve yapmaya başlamaktır. Aşağıdaki atasözlerinin hangisi bu cümleyle anlamca aynı doğrultudadır? Gençler burada yani lafı sözü bırak da artık icraata başla diyor. O da hangi şıkta var? A şıkkında lafla peynir gemisi yürümez demiş. Tam da cevabımız bu olacaktır. Aşağıdakilerin hangisi öykülerimde doğanın güzelliklerini yansıtmaya ve doğa hakkındaki düşüncelerimi ifade etmeye özen gösteriyorum? Yani bu kişi fark ettiyseniz doğayla ilgili o önemli değerli kısma özen gösterdiğini ifade etmiş. Şimdi buradan şıklara baktığımızda tabii ki incelediğimizde A, B, C şıklarında arkadaşlarım bu doğrultuda diyen bir ifade yok. Ancak D şıkkında sanatçının tam da istediği gibi doğayla doğa hakkındaki düşüncelerini ifade etmiş. Çokluk gün batımında dağda o yaşlı kocamış meşenin gölgesinde üzgün otururum. Ovanın durmaksızın değişen görüntüsünde ayaklar altından rastgele gözlerimi gezdiririm. Burada ırmak köpüren dalgalarıyla çağlar, yılan gibi bürkülüp kıvrılır, uzaklıklar yok olur demiş arkadaşlar. Şimdi burada da en azından cevabımızın D olduğunu da ifade etmiş olalım. Aşağıdaki birleşik fiillerden hangisinin oluşum biçimi yanlış gösterilmiştir? Şimdi geçiver derken arkadaşlar burada hatırlayın iyi verdi tezlik fiildi. Burada kuralı birleşik fiil olarak demiş. Tabii ki de kuralı birleşik fiiller dörde ayrılırdı. Bunlardan bir tanesi zaten tezlikti. Şuna tezlik deyip tik atabiliriz. Sonra çöze durun derken e duru arkadaşlar. Anlamca kaynamış birleşik fiil demiş. Burada bir yanlışlık var. Anlamca kaynaşmış değil. O da kuralı birleşik fiil olması gerekiyordu. Burası yanlış oldu. Sonra okuyabildim derken e bilmek arkadaşlar. Kuralı birleşik bir fiildir. Doğru. Sonra mutlu oldum derken bu da yardımcı eylemle kurulan birleşik fiil olması gerekir. Çünkü etmek, olmak, eylemek, kılmak bunlar yardımcı eylemle kurulmuş birleşik fiillerdir. Sıkıntı yok bunlarda. Bursa şıkkında yanlışlık var. Cevabımız B olacaktır. Gerçeklikten rüyalara ve hayallere kaçmak ister bazen insan. O hayal dünyasında imkansız diye bir şey yoktur. Fakat o hayal dünyasına ulaşmak kolay da değildir. Orhan Veli bu durumu ne güzel dile getirmiştir. Gençler şimdi devamındaki boşluk doldurumuna bakalım. Burada boş bırakan yere anlam akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir demiş. Şıkları incelediğimizde gençler buraya C şıkkındaki bir yer var biliyorum. Her şeyi söylemek mümkün. Epeyce yaklaşmışım duyuyorum, anlatamıyorum. Yani Orhan Veli'nin bu duruma ne güzel dile getirmiştir ifadesi kesinlikle C şıkkı olacaktır.
Arkadaşım şimdi sözcükler verilmiş. Yer, ev, zaman, öğle, öğle vakti. Anlatıcı üçüncü kişiymiş. Kişiler de Hatice Hanım ve Şefik Bey'miş. Metinlerden hangisi bu yapı unsurlarına uygun olarak kurgulanmıştır? Kesinlikle üçüncü kişi olacak. Evde olması gerekiyor. Karakterler, kişiler Hatice Hanım ve Şefik Bey olacak. Zaman da öyle olacak. Şimdi arkadaşlarım şıkları incelediğimizde tabii ki de tek tek baktığımızda A, B, C şıklarını eliyorum. Sizler için şimdi cevap olan D şıkkındaki tek tek kişileri buluyorum. Şimdi Şefik Bey var mıydı? Evet, uyandı. Kim o? Arkadaşlar burada üçüncü kişiyi de yakaladınız mı? Evet, üçüncü kişiyi de yakaladınız. Hatice Hanım demiş. Hatice'yi de bulduk. Şimdi şöyle yapalım. Kişileri bulduk, tik atalım. Anlatıcı üçüncü kişi, onu da bulduk zaten. Burnunda sıcak bir süt kokusu. Hatice Hanım demek mutfakta. Demek epey olmuş. Saate baktı. Kim baktı? O baktı. Bakın yine aynı zamanda bir tık daha atabiliriz. Var. Biz şimdi burası ne demişti? En azından Hatice Hanım'la ilgili demek mutfakta demişti. O zaman yer neresi olacak arkadaşlarım? Ev. Eve de tik atalım. Peki öğle mi değil mi onu henüz bilmiyoruz. Saate baktı, yanılmamış. Öğle vakti demiş. Gençler o zaman öğle de tik attığımızda cevabımız ne oldu? Kesinlikle Denizli olacaktır. Aşağıdakilerin hangisine altı çizili sözcük cümleye ısınmak anlamı katmıştır? A şıkkına baktığımızda çarşıya gitmek diye bir şey vardı. Haydi çarşıya gidelim cümleler kurulurdu. Kurulurdu cümlesinde herhangi bir ısınmak anlamında kullanmamış. Peki B'ye baktığımızda yıllardır içinde yaşadım, çabalayıp koşturdum, o şehrin insanlarına alıştım. Şöyle oluyor, o şehrin insanları ne oldu? O şehrin insanlarına ısındım. O zaman bu anlamı karşılayacağından dolayı cevabımız kesinlikle B şıkkı olacaktır. Zorluklar insanı hayata hazırlar. Bu cümlenin karşıt anlamlısı aşağıdakilerin hangisine verilmiştir? Şimdi A'ya baktığımızda fırtınalardan korkmam çünkü bu sayede gemimi nasıl yüzdüreceğimi öğreniyorum demiş. Bir zıt anlamlısı değil gençler. Burada tam aynı doğrultuda olduğunu ifade etmiş. Güçlü olmak için acı çekmek veya zorluklarla mücadele etmek gerekmez demiş. Şimdi yukarıda zorluklar insanı hayata hazırlar demişti. Ama burada da güçlü olmak için acı çekmek veya zorluklarla mücadele etmek gerekmez. Arkadaşlar yukarıdaki ifadenin tam zıttı olmuş. Ondan dolayı cevabımız da B şıkkı olacaktır. C'de ilerlediğiniz yolda hiçbir zorlukla karşılaşmıyorsanız bilin ki o yol asla sizi doğruya ulaştırmaz. İlgisi yok. Bir problemin güç olduğunu bana söyleme. Eğer o zor olmasaydı zaten bir problem olmazdı ifadesi kullanmış. Burada da bir karşılık yok. Cevabımız B olacaktır.
Bu parçaya göre Ömer Seyfettin'in öykülerini okuyan birinin aşağıdaki yorumlardan hangisini yapması beklenmez? Sevgili gençler, demiş ki parçada Ömer Seyfettin hikayelerinde cümle yapıları göz önüne alındığında hikayelerinin söz dizimi, cümle kuruluşları, dil ve anlatım bakımından açık ve akıcı olduğu tespit edilmiştir. Ömer Seyfettin hikayelerinden bazılarının konu ve tema açısından çocuk kitapları özelliği taşıdığı belirtilmiş, yazarın dil ve anlatım bakımından Türkçeyi sağlam kullandığı görülmüştür. Yazarın eserlerinin dil ve anlatım bakımından zengin olması çocukların ana dil gelişimini olumlu yönde etkileyen bir durumdur. Bu bağlamda düşünüldüğünde Ömer Seyfettin hikayelerinin sağlam Türkçe'ye sahip olması çocukların Türkçenin dil yapısını anlamaları bakımından önem taşımaktadır. Şimdi paragrafı tekrar okuduk beraber. Şimdi A şıkkına baktığımızda öykülerini okurken ikilemde kaldığım cümleler olmadı. Hepsi açık ve anlaşılırdı. A arkadaşım beklenebilir. Peki B'ye baktığımızda Ömer Seyfettin'in öykülerini okurken yeni kelimeler ve ifadeler öğrendim oldu demiş. Evet, bununla da bahsetmişti. Bunu da beklenebilir dedik. Öyküleri okurken yanlış kullandığım bazı sözcüklerin doğru kullanımlarını da öğrenme imkanı edindim demiş. Bunu da kesinlikle paragrafın içerisinde edinebiliriz vardı cevabı. Ancak D şıkkına baktığımızda yazarın tiyatro eserlerini okurken hepsinden farklı dersler çıkararak günlük hayatımda da bu çıkardığım dersleri uygulayabildim ifadesi cümle içerisinden beklenmez. Ondan dolayı da cevabımız D olacaktır. Küçük harflerle yapılan kısaltmalara getirilen eklerde kelimenin okunuşu esastır. Sonunda nokta bulunan kısaltmalarla üst işaretli kısaltmalara gelen ekler kesmeyle ayrılmaz. Bu açıklamalara göre aşağıdakilerin hangisinde bir yazım yanlışı yapılmamıştır? Arkadaşlarım baktığımızda A şıkkında mesela kısaltmayı yapmış. Noktayı koyduktan sonra herhangi bir kesme de gelmemiş. O zaman burası doğru bir kullanım olmuş. Yani ink'ten derken doğru İngilizceden iyi bir not almayı da umuyorum. Cevabımız A şıkkı çıktı. Gençler burada kilometre kesme işareti atmış. Bak neydi? Sonunda nokta bulunan kısaltmalarla üst işareti kısaltmalara gelen ekler kesmeyle ayrılmaz. Bu kesme burada olmayacaktı. Yanlışlık var. Ve benzerlerdeki nokta olduğu için buraya kesme işareti getirilemez. Burada da yanlışlık var. Sonra gençler yine kilometre kare derken burada da yine kesme işareti gelmemesi gerekiyor. Bunda da yanlışlık var. Cevabımız A şıkkı olacaktır. Aşağıdakilerin hangisinde anlamca kaynaşmış birleşik fiil bulunmaktadır? Arkadaşlarım olabiliyor derken ebilmek kuralı birleşik fiil. Dona kal derken ekal kuralı birleşik fiil. Sonra kafasına koymuş derken hem deyim, deyimlerde de en azından anlamca kaynaşmış birleşik fiil olduğunu biliyoruz. Cevabımız burada C şıkkı olacaktır. Sonra geleyim derken arkadaşlar istek kipi de çekilmemiştir. Bunu da eleyebiliriz. Cevabımız burada C şıkkı olur.
Bu parça aşağıdakilerin hangisiyle devam ettirilebilir? Şimdi parçayı incelediğimizde gençler, hatta en sonu biraz devam ettirelim. Her ne kadar günlük, not, mektup ve resmi evraklardan istifade etse de hatıra yazarın en önemli kaynağı hafızasıdır. Yani belleğidir. Şimdi burada biz C şıkkını yani hafızasıdır derken gücünü belleğinden ve gözlemlerinden alan yazar bugünün dünyasından geçmişe yönelerek hatırında kalanları duygu, düşünce ve hayal dünyasına süzerek kayda geçirir demesi kesinlikle bu paragrafın devamı niteliğindedir. Cevabımız C şıkkı olacaktır. Aşağıdakilerin hangisinde yay ayraç içinde verilen hikaye unsuru yoktur? Şöyle hızlıca şıklara göz gezdirdiğimizde mesela D şıkkında olay demiş. Evet, bir olaydan bahsediyor. Sesi yükselir gibi oldum. Annemin, sütünnemin, evinkiler, mutfak, ortalık işlerine bakan Dil Feza Kalfa'nın muamelesi değişti. Şu bir iki güne kadar derinden biri eliyle bana yemek verirken, yedirirken şimdi elimle yemeye başladım demiş. Olayından bahsettiği için doğrudur. Kişi demiş arkadaşlar, bakın burada Belkıs Hanım demiş, doğru var yani. Mekan olarak bir yer gerekiyor. Ankara'nın tozlu sokaklarında demiş. Kesinlikle doğru. O zaman cevabı ne kalıyor? A şıkkı. A şıkkında arkadaşlarım zaman unsuru yoktur. Cevap da A olacaktır.